Herkese merhabalar. Gene bir oğulla karşılaştım. Şimdi oğul alırken bazı kişiler şöyle anlatıyor. Bunu silkeliyoruz. Kovanın ya da bir şeyin içine. Ağzını gözünü kapatıyoruz. Sonra gidiyoruz. Belli bir süre sonra açıyoruz. Birisi de diyor ki bu dalı buradan kesmeliyiz. Her defasında dal kesecekmişiz. Ee, dalı kesmezsek tekrar buraya birikiyorlar. Doğru. Arı püskürür. Arı tekrar oraya birikir. Ama bekliyoruz. Bekledikten sonra buraya tekrar oturuyor arı. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bir kere silkiyoruz ve bekliyoruz. Ve buraya vermemiz gereken böyle bir çıta, boş bir çıta. Çünkü oğul çok hızlı örer. Kabarık bir çıta, benimsesin diye. Yavru döngüsünü sağlasın diye. Kapalı yavrulu bir çıta. Oğul çıkan kovandan aldım. Denk geldiği için. Başka kovandan da oluyor. Ham petek gene örme ihtiyacını karşılasın diye. Geçen bunu ihtiyar bir amcaya söyledim. Ben kesinlikle onu yapmam diyor. Neden? <laughs> Ne alaka yani? Boş boş işlerle uğraşıyorlar. Şimdi arı sarmaya başladı bile hemen. Bunu yapmamız gereken sadece şu. Bunun altına doğru kovanı getirsek, içine silksek de olur. Ama böyle de oluyor. Bak şöyle tam isabet getireyim şöyle. Bunun önü de açık bu arada. Kapatmıyoruz hiçbir şey. Hiçbir yerini kapatmıyoruz. Sadece komple açıyoruz. Önünü, başını, her yerini açıyoruz. Yeni yeni gelenler var hala. Bak. Gene tam isabet ettiremedim. Bir kısmı girdi. Tekrar toplanırlar. Ama buraya gelir girer. Bakın havadakiler oraya tekrar toplanıyor. Birazdan devam edeceğim. Burayı kesmeyeceğim. Burayı hiç kapatmayacağım. Videoyu da kesmezdim ama çok uzuyor. uzuyor. Bekleyelim bakın. Onu da anlatayım size, devam edeyim. Şimdi şu arılar var ya. Şu kanat çırpanlar kenarlarda. Onlar yeni yuvanın burası olduğunu işaret ediyor. Bakın ön tarafı burada kaldı. Arının bir kısmı yerde kaldı.
O yüzden şöyle yapıyorum. Tam isabet ettiremediğim için de. Şöyle araya rampa yapacağım. Yerdeki arı da oraya çıkacak. Rampa yapmasam da çıkar. Ama şimdi daha kolay olacak. Onlar biliyorlar her şeyi. Bakın orada bir birikim var. Daha da birikecek. Sonra burayla burası haberleşmeye başlayacak. Bakın şu kenardakiler sayesinde. Nasıl kanat çırpıyorlar bak. Görüyor musunuz? Kovan buraya tamamen oturduktan sonra bunu yerine götürebiliriz. Çok uzun da sürmüyor bu arada. Sadece yapmamız gereken sabretmek. Sadece sabredeceğiz. Bu dalı kesmeye de gerek yoktur. Bunu buraya silkip direkt götürmeye de gerek yok. O yavrulu petek sayesinde hem orayı çabuk benimseyecekler hem de yavru döngüsünü sağlayacak. Bu dağınıklık video çektiğim için. Yoksa altına doğru çıkartırdım kovanı şöyle. İçine tam isabet ettirip silkerdim. Daha hızlı gelirlerdi. Ama şu anda da bir sıkıntı yok. Bir yandan da anaya bakabilirsiniz şöyle yerde mi diye. Ana zedelenebilir. Olabilir yani, her şey olabilir. Bunların hepsine karşı da bir çare vardır. Bir tane meme bırakırsınız, analanır. Zaten oğul bu. Hiç kendine güvenebileceği yavru yoktu ki biz verdik. Daha sonra da bunu güzel bir ilaçlarsınız ertesi günlerde. Çok güzel varroa döker. Bakın. Yerdekiler şimdi şöyle kenara çekildiğim zaman havadakilerle haberleşecekler. Ben bu arada burada beklemiyorum bunu yaptıktan sonra. Bırakıyorum gidiyorum. Diğer işlerime devam ediyorum. Geldiğinde bakıyorum. Bu buraya oturmuş oluyor. Olayımız bu. Hiç gerek yok sürekli dal kesmeye. Kese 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 nasıl olacak zaten? Sürekli dal mı keseceğiz? Bakın. Hepsi de içeri doğru geçiyorlar zaten. Şu dala dikkat edelim. Oralar havanla, havalandı zaten bir kısmı. Yerde de arı kalmadı bu arada. Şöyle bir daha rampa yapıyorum. Bakın. Bakın oradan da çıkmaya başladılar.
Yürüyorlar. Bunlar zaten havalanabilen arılar. Havalananlar da. Çoğu da peteklere doğru oturmaya başladı bakın. Şimdi orada bir grup var. O grubun da nasıl buraya kendi başına girebildiğini göreceksiniz. Madem öyle kesmiyorum videoyu. Şimdi sonradan silktin, sen ayarladın diyecekler. Yok, ben hiçbir şey ayarlamıyorum. Bir kere silktim sadece. Sadece bekliyoruz. Şu gelen grubun da buraya katılmasını bekliyoruz. Bu bekleme sürecinde sıkılabilirsiniz. Hiç korkmayın. Başka işlerinize bakabilirsiniz. Sadece insanlar korkuyor. Acaba oğul gidecek mi orada? Gitmez. Güzel bir yuva, yuva kurmuş. Niye gitsin ki? Hazır yuva. Bakın onlar da dağılıyor. Şu haberciler. Önemli olan bunlar. O yüzden üstünü kapatmıyoruz. Mesela bir kısmını açık bırakıp bir kısmını kapatabilirdik. Çok daha rahat bulsun diye ben kapatmıyorum hiç. Kenardaki habercilere bakın. Bunlar yol gösterenler. Bunlar yol gösterenler. Şu kenardakiler. Kanat çırpışlar yeni yuvanın burası olduğunu işaret ediyor. Yukarıdaki kümeyle bir haberleşme de oluyor. Kendi arasında. Böyle uçanlar, kalkanlar, gidenler, gelenler var. Kendi aralarında git gel yapıyorlar. Yeni yuvanın burası olduğunu söylüyorlar. Yukarıdakilere. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Ya birazcık sabır işi bu. Arıcılığın kendisi sabır işi zaten. Malumunuz ki. Bunu yapmamızın sebebi de tabii ki burada arı kalır. Bunu buradan kapatıp götürsek arı kalır. Dal kesmek zorunda kalırız. E, koca dalı mı keselim şimdi? Her defasında büyük dal olsa ne yapacağız? Diyelim ki kocaman bir gövdeye kondu. O zaman ne yapacağız? Ter, tekrar silkebilirim. O da bir seçenek. Ama silkmiyorum. Çünkü burayı haber veriyorlar. Şimdi bu daha uzun sürecek. Rezil olacağız. <laughs> Ama ben bunu çok yaptığım için artık hiçbir endişem yok. Dediğim gibi bunu bırakıp giderdim normalde. Bir dünya iş var. Malum sezondayız.
Tam bir haberleşme olmuyor şu anda. O yüzden bekliyorum. Kendi aralarında giden gelen çoğalınca, şöyle yumak da hareketlenmeye başlayınca diyorum ki tamam, geliyorlar. Hafiften bir hareket oldu orada da. Haberleşmeye başladılar. Çerçevelere zaten oturduğunu görürsünüz şuradan. Oturmaya başladı. Bunu mu bekleyelim iki saat dalı keselim gidelim diyorsanız o da bir seçenek tabii. Küçükse işe yaramaz bir dalsa o da iyi. Ama her defasında dal kes kesecek de alet de tabii lazım. Sürekli bağ makası taşımak lazım. Arıcılar gerçi bağ makasını sever. Severiz yani bağ makası. Bizim güzel sürekli kullandığımız bir alet. Bazen el demiri yerine de kullandığımız oluyor. Kovanı kabullendiler şu anda. Şimdi bunu yirmi dakikada olsa çekmem lazım. Çünkü kessin diyecekler. Her saniyesini size gösteriyorum. Beraber çırptık. Beraber bekliyoruz. Evet, küme hareketlenmeye başladı. Çünkü gitgeller çoğaldı. Kendi aralarında git gel yapıyorlar. Yukarı yukarı, aşağı aşağı. Yeni yuva burası diyor. Yani kanat çırpmalarına ve rahat bulmalarına müsaade edeceğiz. Birkaç tane böyle amca görüyor beni. Ya üzerini kapatsana ya. Çıkacak o. <laughs> Ya niye çıksın adam? Hazır yuva bulmuş zaten. Yuva aramaya çıkmış ya. Yuva aramaya çıkmış zaten. Bakın oturuyor şu anda çerçevelere. Burada yavrulu çerçevenin de tabii etkisi var. Çok hızlı atıyor bu sefer. Yavrusuz da ben çok denedim. Yaptım. Gene yapıyor. Geliyorlar. Sorun olmuyor. Oğul çok uzun süre dalda kaldıysa o sıkıntı olabilir. Çok uzun süre kaldıysa hep yukarıyı benimseme hareketi var tabii ki. O da normal.
Bakın şu havadaki şey, hareketler kovanın yerini yukarı doğru tanımlıyor. Beklemek sıkıcı tabii. Ama işte yılda en fazla bir iki ay bu oğul olaylarına şahit oluyoruz. Bence zevkli. Bu da geç kaldığımız için oğulcu olduğundan değil arılar. Sürekli geç kalıyoruz. Çok fazla arı var. üç yerde beş yerde arıya bakıyoruz. Ondan dolayı. Yoksa oğulu tabii ki kaçırmak istemeyiz. Biz burada olmasak gidecekti. Hadi artık bak, rezil ettiniz beni ha. Gelmiyorlarmış. <laughs> otuz dakika oluyormuş, gelmiyorlarmış. Kaybediyorsunuz ha. Şöyle kovanı tam altına kaldırıp da silkseydim direkt her şey hallolmuş olurdu. Çok fazla yukarı kümelenmiyorlar o zaman. Ama küme de zayıflamaya başladı yani hissedilir derecede. Gördüğünüz gibi. Şu kümenin içinde bir hareket var. Titreşim var. O başladığında zaten hallolmuş demektir. Kümenin içinde bir hareketlenme oluyor. Oğul almak da zevkli iş. Ben kötülemiyorum oğul alanları da. Oğulla çoğaltanları. Güzel yani. Bal verecek arısı varsa adam oğulla çoğaltsın. Sorun değil ki. Yok balla alamayız da, yok şöyle olur da, oğulcu arılar da. Tamam da yani bu da çok güzel bir bölme işte. Kendi başına kendi kendine ayarlıyor. Tarlacısı belli, işçisi belli. Sen bu şekilde bölemezsin ki. Çıkarttığı ana muhteşem. Çok iyi analar çıkartıyorlar biliyorsunuz işte. Parmak gibi analar çıkartıyorlar. Daha da çok havada bir hareketlenme oldu. Gelecekler de nazlanıyorlar. Video çekiyoruz ya ondan. Şimdiye çoktan gelirlerdi.
Olsun artık. Siz izlerken ikinci vitese takıp izlersiniz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Şu hareket zaten bakın titreşim. Oğlun içinde bir titreşim var. Çok kısa zamanda aşağı ineceğini gösterir bu da. Bakın titreşiyorlar. Ve havadalar hepsi de. İyice gösteriyorlar buranın neresi olduğunu. Havada bir yön tayini var. Güneşten de nereye çektiğim belli olmuyor da. Ha bu çok yukarıda olsaydı ne olurdu? O zaman dalına çıkardık aşağıya doğru. Tam hizaya gene ya da yaklaşık hizasına kovanı koyduk. Yukarıdan çırptığımız zaman kovanın önüne sağına soluna düşseler yeter. Gerisi gene geliyor. Yoksa bu çok büyük bir ceviz olsaydı da altına kovanı nasıl koyacaktım? Yukarıdan diyelim ki bir kaba koydum geldim. Gene cevizin büyük dalına kondu diyelim ki. O zaman ne yapacaktık? Öyle de çok yaptım. Gene geliyorlar, giriyorlar. Küme hissedilir derecede azaldı zaten. Havadaki voltran arttı. Böyle havada sekiz çiziyorlar. Kovanın içindeki durumda bu. Çerçevelere oturmaya başladılar. Gene kanat çırpışlar devam ediyor. Havadaki daire çizmeler de arttı. Çok arttı hem de. Gitgeller arttı. Kaç dakika oldu? on yedi dakika olmuş. Bu daha hızlı olurdu. Dediğim gibi. Arı sıkışmadan oğul verdiyse bu oğlun anasını sıkarsınız. Benim gibi yavrulu petek vermezsiniz. Verseniz de olur. Bir tane ana ver, verdiğiniz zaman direkt kabul eder. Çünkü kendi yavrusu yok. Mecbur ona. Kafeste ana verirseniz ertesi gün salarsınız. Ya da meme öğretiyorsanız meme verin bir tane damızlıkta. Tamam. Cinsini değiştirirsiniz. Oğulla ilgili yapılabilecek çok hareket var. Çok da güzel oluyor. Hepsi de isabetli oluyor. Özellikle varroa ve ana değişimi çok kolay. Yavru olmadığı zaman.
Bir püskürtme yaptığınız zaman oksalik. Tamamdır o iş. Sanki tekrar dala birikiyormuş gibi bir uğultu var havada. Havadalar hepsi de. Ama bakın. Gördünüz mü? Çok az bir şey kaldı yukarıda. Şu havadakilere bakın. Hepsi buraya doğru geliyor. Ama bu işlemlerin çoğunu görmüyorum çoğu zaman. İşlere devam ediyorum. Şu an geç kaldım. Artık bu video için değecek, yapacak bir şey yok. Kesseydim sen orada bir, başka bir şeyler yaptın derlerdi. Ama yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Şu açıdan da çekelim. Hepsi havada. Oturacaklar. Önden girmeye çabalıyorlar. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey kalmadı. Kümeyi gördünüz mü? Kayboldu küme. Az bir arı al-, kaldı. Gene dokunmuyorum. Bir tane bile arı kalmıyor burada. Hepsi buraya oturuyor. Kovanın önünde havadalar. Kovana doğru geliyor hepsi de. Tamamen oturması da zaman alıyor. Bir tane ne havada uçan kalıyor ne dalda arı kalıyor. Hepsi burayı kabulleniyorlar. Hiç sevmiyorum uzun videolarda. Ama bu da bilmeyenler için güzel bir deneyim olmuştur herhalde. Bedava deneyim işte. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Ha, gerek yok. İzleyin, tamam. Sadece cesaret ettikçe, kendiniz tecrübe ettikçe daha kolay oluyor. Dışarıdan bakıldığında zor. Herkes bir akıl veriyor. Üstünü başını kapat, yorganla şey yap, sar içeriden falan. Öyle olmuyor işte.
Ufak bir şey kaldı abi. Ben etrafta dolandığım için çabuk oturamadılar. Bayağı büyük bir daire çiziyorlar çünkü. İyi bir oğul olduğu için bu. Kaç çerçeve diyebiliriz bu oğula? Ha, bu oğul da direkt belli olmaz çerçeve sayısı. Çerçevelere oturduğu gibi gözükür şöyle. Ama sağda soldaki arı bir çerçeve daha eklemenizi hissettirir size. Ama bu zor oluyor. O yüzden oğlun kaç çerçeve istediğini bilemeyiz. Ertesi günlerde bakılır. Çerçeve istiyorsa çerçeve verilir. Çok hızlı kabartır. Çok hızlı bal stoklar. Yani oğul kötü diyenler bu bal bile verir mesela ayçiçeğinde. Nereden baksanız dört beş çerçeve bir arı. Demin çıktığı kovana da baktım. Hiç hissedilir bir azalma yok. O kadar sıkışmış yani. Hani bakıyoruz bakıyoruz da bu kovan nasıl oğul vermiş ya. Memeler var ama ana yok. Oğula çıkmış. Nasıl çıkmış? Hiç anlaşılmıyor. Şahit oldum ona. Az önce çıkarken kapağı açtım, hatta yukarıdan da püskürdüler. Orayı çekemedim de. Çünkü mum örmediğini anladım. Önünde bir tane kasnak vardı, örmemiş. Bakacaktım zaten. Gittim bakmaya ki püskürdüler. Analar yükseklerden çıkmadan da çıkıyorlar. Yukarıdan pat pat kovanın içine düşenler de var. Şu an görüyorum. Epey bir çevrelediler. Kalan arılar da şöyle. Hala hareketliler. Biraz da ben etrafında döndüğüm için çok çabuk bulamadılar. Epey geniş bir daire çizdi.
Video çekiyoruz ya. Zor bir oğula denk geldik. Bir de tabii dışarı yere düşmesi. Tamamı düştüğünde ana da düşüyordur muhtemelen. Orayı çok hızlı kabul ediyorlar. Bu şekilde anayı da oradan indirecekler. Daha zor tabii. Ben böyle işlerin kendi doğasında yürümesini severim. Zoraki zorlamalar biraz sıkıntı. Terk de çok olur mesela. Oğul terk eder. Kabullendirmemişsin ki sen orayı. Kabullendirmediğin zaman terk olur. Oğulda bir sokma davranışı da olmaz. Şu an maskem var ama bakım yapıyordum. O arada çıktı. Öyle geldim. Maskesiz de çok rahat alınabiliyor. Bunların hepsini usta arıcılar biliyor zaten de. Yeni başlayanlar, sürekli her şeyi soranlar. Bazı şeylerde kendiniz tecrübe edeceksiniz böyle. Bazı güzel videolar var. Oradan görüp, okuyarak, kendiniz tecrübe ederek. Birkaç kovan heva olacak artık, yapacak bir şey yok. Herkes öyle öğrendi zaten. Ben hiç kovan öldürmedim, şöyle etmedim, böyle etmedim diye artistlik yapanlar, onlara inanmayın. Herkes muhakkak bir acemilik geçiriyor. Evet. Bir avuç kadar bir arı kaldı. Şu. Şu kadar. Artık işlerime bakayım, geç kalıyorum. Herkese bol bereketli sezonlar.